Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, değişik bir video yapmamız gerektiğini düşündüm. Aslında bu e, takipçilerimden birinin önerisiydi. Daha sonra yapmayı düşünüyordum ama bugünlerde biraz huzur lazım bize. O yüzden bugün de huzur verici parfümlerden bahsedeceğim. Yani bugünlerde çok içimden öyle çok performanslı, işte abartılı parfümleri sıkmak gelmiyor. Daha çok beni böyle rahatlatıcı parfümleri sıkmayı tercih ediyorum. Bence hepimizin de ihtiyacı olan şey birazcık huzur, şu ülkenin olduğu durumu düşünürsek. O yüzden bugün böyle sıktığımda kendimi rahatlattığını hissettiğim parfümlerden bahsedeceğim. Bunların performansları genelde böyle çok inanılmaz olmuyor ama sonuçta bunları sıktığım zaman zaten genelde kendi kendimize kaldığım zamanlarda sıkıyorum. O yüzden hani çok da öyle performans da aramıyorum aslında bu parfümlerden ama tabii ki öyle çok kötü parfüm, performanslı parfümler değil. Ama bunların amaçları bence daha çok böyle insanın havasını arttırmak, havasını iyileştirmek, böyle daha huzurlu ve mutlu hissetmesini sağlamak. O yüzden bu tarz parfümleri açıkçası çok da seviyorum. Bence bu sıralarda ihtiyacımız olan bu tür parfümler. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi huzurlu parfüm denince benim ilk aklıma gelen parfüm tabii ki Nishane'den Wulong Cha oluyor. Çünkü bu böyle çok hafif, içinde işte Wulong çayı dediğimiz çay olan, böyle narenciyeli, alt notalarında böyle hafif tatlılaşan, kremsileşen mükemmel bir parfüm. Yani bunu her sıktığımda çok kendimi böyle rahat, huzurlu, böyle daha canlı hissediyorum açıkçası. Zaten özellikle sıcak havalarda mükemmel bir parfüm. Yani sürekli sıkabileceğiniz, hiç böyle düşünmeden sıkabileceğiniz bir parfüm. Performansı da bence çok kötü değil. Yani bir sıcak hava parfümüne göre performansı iyi. X versiyonu bunun kadar bence rahatlatıcı değil. Bu biraz daha meditatif, rahatlatıcı bir parfüm. O yüzden hani böyle bir parfüm düşündüğümde ilk aklıma gelen parfüm Wulong Cha oluyor. Nishane'den Wulong Cha. Bir sonraki parfümümüz Parfums de Marly'den Darley. E, bu zaten benim en çok sevdiğim Parfums de Marly parfümlerinden bir tanesi. E, çok da değerinin bilinmediğini düşünüyorum. Biraz çünkü böyle Le Male, Reflection Man gibi parfümlere benzetiliyor ama bence kesinlikle kendine özgü bir kokusu var. Böyle e, naneli açılışı, lavantalı, huzur verici, böyle bence temiz de kokan bir parfüm. E, çok güzel e, bir kokusu var ve bunu sıktığımda böyle huzurlu ve e, kendimi yine böyle rahatlamış hissediyorum. O lavanta zaten biliyorsunuz her zaman rahatlatıcı bir yağdır aslında. E, bunun içindeki lavanta da çok güzel. Bence performans da çok iyi. Bu parfümü e, denemediyseniz çok tavsiye ediyorum. Çünkü e, bence çok konuşulmayan bir parfüm, Marly parfümü. Çok kolay da her yerde bulunmuyor. Ama e, çok böyle rahatlatıcı bir parfüm. Yani denemenizi tavsiye ederim. Çok unisex, öyle belirli bir e, cinsiyete göre bir parfüm değil. E, yani Parfums de Marly'nin en güzellerinden bir tanesi Darley.
Bir sonraki parfümümüz Matiere Premiere'den geliyor. Parisian Musk. Şimdi bu da aslında zaten musk parfümleri genelde rahatlatıcı oluyor. Daha temiz kokan parfüm oluyor. Bu da böyle çok temiz kokan bir parfüm. Hafif amberimsi bir havası var ama yani tamamen sadece musk kokmuyor tabii ki. Ama temiz ve güzel kokuyor. Amberimsi bir musk parfüm düşünün. Bu da temizlik hissiyatı veriyor. Yine e, temizlik zaten insanı her zaman rahatlatıyor. Bu da o tarz bir parfüm. Tamamen unisex. Yani belirli bir e, şeysi yok. Yaş limiti de yok. Bence yıl boyunca sıkılabilir. Mükemmel bir musk parfümü. E, Matiere Premiere'den Parisian Musk. Sıradaki parfümümüz Memo'dan geliyor. Eau de Memo. Şimdi ben bu parfümleri hazırlarken bir patern fark ettim. Genelde e, içinde böyle çay notası olan parfümleri daha rahatlatıcı buluyorum. Bunu, bunun içerisinde de öyle bir nota var. Yani bu da narenciyeli açılan, çay olan ama hafif değişik bir şekilde çok birazcık daha deri notası olan bir parfüm. Yani çok inanılmaz böyle diğer çaylı mesela bir Wulong çay benzemiyor. Evet, açılışında biraz benziyor o işte çay ve narenci notalarla ama alttan hafif bir deri notası geliyor. O rahatsız etmiyor bunu, böyle daha değişik bir parfüm yapıyor. Ama bence yine de çok rahatlatıcı bir parfüm. Yine unisex bir parfüm. Ee, özellikle yaz aylarında ve kendinizi iyi hissetmek istediğinizde sıkabileceğiniz muhteşem bir parfüm. Yine çok konuşulmayan bir Memo, Eau de, Eau de Memo parfümü. Sıradaki parfümümüz tabii ki Byredo'dan Bal d'Afrique. Ee, şimdi bu parfüm de zaten çok popüler. Ee, narenciyeli, kremsi, böyle huzur veren, mutluluk veren bir parfüm. Böyle canlandıran bir parfüm. Zaten sıcak havalar inanılmaz gidiyor. Ee, o hafif tatlı, narenciyeli bir parfüm düşünün. E, hatta o tatlılığı bana bazen incirimsi bir hava bile veriyor. E, yine ferah aslında bir parfüm ama kremsi çok güzel. Özellikle çok sıcak havalarda mükemmel oluyor. Ama tabii ki bu zamanlarda da özellikle evde kaldığımda e, sıkmayı çok seviyorum. Çünkü çok rahatlatıcı, meditatif bir havası var. Byredo'dan Bal d'Afrique. Sıradaki parfümümüz Initio'dan Musk Therapy. E, bu da yani Initio'nun çok aslında değer görmeyen parfümlerinden bir tanesi. Genelde insanlar bunu çok feminen zannediyor ama hiç bence öyle değil. Tamamen unisex bir parfüm. Yani baktığınızda güzel, çok güzel narenciye bir musk parfümü. Yine temiz kokuyor. Temiz kokan zaten musklı parfümler her zaman yine insana kendini iyi hissettirir. Bu da öyle böyle beyaz gömlekle giyeceğiniz, işte keten pantolonla giyeceğiniz, işte atletle bile <laughs> giyeceğiniz, sıkacağınız mükemmel bir parfüm. E, tabii içinde yine o Hedion molekülü de var. İşte Initio'nun steroidine göre o da böyle yine e, Böyle karşınızdakilere, yani daha doğrusu parfümü daha etkileyici yapan bir molekül. E, bu da güzel bir musk parfümü. Bence iddialı da bir parfüm. Ama huzur verici bir yönü de var. O yüzden çok seviyorum. Özellikle yine sıcak havalarda da mükemmel oluyor. Initio'dan Musk Therapy. Sıradaki parfümümüz Creed'den Silver Mountain Water. Şimdi bu da çok böyle e, yine huzur verici ama hafif metalik havası olan çaylı, e, ferah, böyle keskin bir e, soğukluk veren bir parfüm. E, çok başarılı buluyorum. Creed'in bence en güzel parfümlerinden bir tanesi. E, bunun benzerleri var. Mephisto gibi, Mephisto Gentiluomo gibi Xerjoff'un ama e, Casamorati'nin. Ama bu bence biraz daha huzur verici, biraz daha e, yani insanı rahatlatıcı bir parfüm. O hafif metalik havası da, yani böyle değişik bir havası var. O kremsi havasıyla metalik havası bir araya gelince çok güzel oluyor. Tabii ki unisex bir parfüm. Ee, yine yazın bence performans da hiç fena değil. Ama e, o rahatlatıcı havası gerçekten mükemmel. Creed'in e, yaz ve ilkbaharda en güzel giden parfümlerinden bir tanesi Silver Mountain Water. Sıradaki parfümümüz Givenchy Gentleman Reserve Privé. E, bu parfüm aslında baktığınızda öyle bir rahatlatıcı parfüm gibi gelmeyebilir. Ama beni çok nedense bana öyle bir etki yaratıyor. Çünkü bu çikolatamsı, çok hafif içkimsi bir iris parfümü. Evet, Dior Homme veya Dior Homme Intense'e benziyor ama onlar kadar iddialı olduğunu düşünmüyorum. Bu biraz daha hafif bir parfüm. Zaten o kadar aşırı yayılan bir parfüm de değil. Bence mükemmel, sizi sarmalıyor. Yine o çikolatamsı iris notası bence insana huzur veriyor. Biraz daha maskülen bir parfüm ama yine de unisex olarak da kullanılabilir. Yani men olduğuna bakmayın. Givenchy Gentleman Reserve Privé çok güzel bir koku. Sıradaki parfümümüz Oman Luxury'den geliyor. Wanderlust. Bunun sanırım iki tane versiyonu var ama bu bendeki içinde gerçi incir olan, incir ve çay olan bir parfüm. Yine hafif kremsiliği var, hafif odunsuluğu var. Performans da bence bayağı iyi. Yine zaten içinde incir ve çay olan parfümler zaten çok rahatlatıcı, böyle huzur verici parfümler oluyor. Bu da zaten şişesi de hafif yeşil bir tonu var. Çok başarılı bir parfüm. Yani zaten Oman Luxury biliyorsunuz her zaman çok seviyorum. Bu da onun en güzel parfümlerinden bir tanesi. Çok iç baymayan bir incirli çaylı parfüm düşünün. Hafif kremsi, havadar, böyle insanı rahatlatan bir parfüm. Wanderlust Oman Luxury'den.
Ve son parfümümüz tabii ki Gris Charnel Extrait. E, orijinal Gris Charnel de olabilir ama benim koleksiyonumda olmadığı için onu koymadım. E, tabii ki bu da bir e, irisli, çaylı, kremsi bir parfüm. E, zaten e, orijinali de öyle çok havadar bir parfüm. Bu biraz daha kremsi olduğu için bence e, daha rahatlatıcı bir havası var. E, çok güzel yine sizi sarmalayan, bence tabii Extrait olduğu için kalıcılığı çok yüksek. E, çok aşırı yayılmıyor, sizi rahatsız etmiyor. E, muhteşem güzel bir koku. Zaten B D K'nin en çok satılan parfümlerden bir tanesi. Tamamen yine unisex. E, dört mevsimde kullanılabilecek bir parfüm. E, tabii ki Gris Charnel Extrait B D K'den. Evet arkadaşlar, bugün çok fazla parfümden bahsetmedim. Çünkü e, aslında hani böyle e, kendimi rahatlatmak istediğim için, istediğimde kullanacağım parfümler bunlar benim. E, bu zamanlarda çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Herkesin biraz daha sakinleşmeye, biraz daha huzura e, ihtiyacı var. E, bence parfüm de bunu sağlamak için en güzel araçlardan bir tanesi. Böyle sıkıp kendinizi iyi hissedeceğiniz herhangi bir parfümü eğer bunların dışında da olsa sıkıp iyi hissediyorsanız kullanın. Özellikle bu zamanlarda modunuzu yükselten her türlü şeye ihtiyacımız var. Ee, İnşallah bir sonraki videoda daha mutlu şeylerden bahsederiz. Görüşmek üzere.